Oy benim dertli başım, oy. Elin yosması yaktı uşaklarımın başını yaktı. Mustafa'm açmayın mı?
Açmayın.
Nasıl açsın? Nasıl açsın? Eşkıyalarla savaşırken nasıl açsın?
Kız ana, sen de yangına körükle gitme da. Zaten canım boğazımda.
Sana göre hava hoş, canı yanacak olan benim uşaklarım.
Senin uşaklarınsa benim de kocamla kardeşlerim. Allah Allah ya.
Eşhedü en la... Ege ne diyorsun?
Gidip arayacağım onları.
Asiye kudurma. Bir de tüfeği de almış. Dur. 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 Dur Asiye.
Gidip arayacağım onları.
Asiye. Asiye kız dur. Kız, Ego seni bir yakalarsam. Kız tahtası ek soğuk dur.
Gelin. Kızım git bahçeden biraz soğan kopar da getir haydi.
İdris! İdris!
Ne oldu? Tahir, abim bu ne hal?
Ne varmış halimizde?
Uşağım nerede ıslandınız ha böyle?
Ulan İdris karından meraklı çıktın ha. Bir içeriye buyur et, bir kuru bir şeyler ver, bir ısınalım da.
He, tamam Nurhan koş battaniye götür. Donmuş bunlar, koş.
Hadi koş. Koş ateşe.
Tahir uşağım, hayırdır ne oldu?
Oho Davut dayı sen de mi ya? İyisin değil mi? Nurhan yenge sizin elbiselerden bir şeyler uydursan.
He, gelin benimle. Gel.
Başına bela açtın değil mi Deli Tahir?
Davut dayı sorma da.
Sormayayım ama çocuklu bir kadınla yolun yol değil. Bunu da bilesin.
Davut dayı sen bana bir iyilik edecek misin onu de.
Ona bakarım. Gereken neyse onu yaparım. Ama bilesin ki bu iş hiç hoşuma gitmedi.
Pek yakıştı ha? Bizim buralı gibi oldun.
Üşüdün mü anneciğim?
Bunlar da benim oğlan. Bak bakalım şu an olacak mı?
Bakalım hemen giyelim.
Tam oldu değil mi anne?
Hı hı. Teşekkür et teyze.
Teşekkür ederim.
Lafı mı olur? Oy, pek tatlı maşallah. Kaç yaşındasın sen?
Yedi.
Akransınız benim uşakla. He, keşke burada olsaydı, oynardınız. Ama okulda şimdi. Sen gitmedin mi okula?
Ben hiç gitmedim.
Hiç mi gitmedin? 7 yaşındayım dedin.
Biz bir Tahir'e bakalım. Hadi kapat anneciğim kafanı.
Özür dilerim.
Ne için bir tanem?
Okula hiç gitmedim dedim ya.
Artık baban yok. Bunları söylemen sorun olmaz, tamam mı bir tanem?
Hem belki artık giderim babam yoksa.
Belki.
O zaman okuluna gideyim, burada kalalım.
Kalamayız bir tanem biliyorsun.
Peşimizi hiç bırakmayacak değil mi?
O bizim peşimizi bırakmazsa biz ondan kaçmanın bir yolunu buluruz. En hızlı kim koşar? Ay ışığında uluyan kurtla mavi tüylü geyik. En hızlı biz koşarız. Ve biz ikimiz seninle acayip yenilmez bir ikiliyiz. Unuttun mu?
Bir de Tahir abim.
Ne bir de Tahir abi.
Sen, ben, annem. Biz üçümüz acayip yenilmez bir takımız.
O zaman gel bakalım kaptan.
Ben kaptan mıyım?
Tabii ya. Sen bizim takımın kaptanısın.
Nereye gidiyoruz biz?
Ay ışığında uluyan kurt traktöre binecek.
Yaşasın!
Haydi. Nurhan yenge, o keşanı da ver, keşanı da. Ah, işte şimdi tam Karadeniz gelini oldun. Bir gören olur. Vedat'ın adamları köşe bıçak bizi arıyorlar. Davut dayı haydi.